Evet, Sultan Ali Ünal 4 Yaş Kurumu Kur'an kursumuzun bina çalışması daha önce bitmişti. Çevre düzenlemesini yapıyoruz. Buradan binamızı yaptıran Faik Ünal abimize teşekkürlerimizi iletiyoruz. Emeği geçen herkese Allah razı olsun diyoruz. Bugün de burada hocalarımız çevre düzenlemesini yapıyorlar. Gelen betonu yerleştiriyorlar. İnşallah bahçesi güzel bir şekilde beton olacak. Sonra da üzeri kauçuk yapılmak suretiyle çocuklarımızın oynaması için uygun, düzgün, güzel bir alan oluşmuş olacak inşallah. Ben İmam Hatip hocalarımıza teşekkür ediyorum. İşçilik parasından bizi kurtarıyorlar. Kendi emekleriyle gelip burada çalışarak bu işimizi gerçekleştiriyorlar. Ben isim olarak da belirteyim. Veli Kamış hocamız, Abdullah Büyükkaradoğan hocamız, aynı şekilde Hasan Güngör, Ahmet hocamız, ondan sonra Günay hocamız, Veli Kamış, Veysel Aktaş hocamız, Emre Yurtbaş hocamız çalışıyorlar.
Ahmet hocam. Veysel hocam. Emre hocam.
Allah razı olsun hepsinden. Lafın öteki yerde karşıma getirsin.
Evet Veysel hocam. Sen de konuşacaksın mı kameraya?
Şu an ne yaptığımızı
Şu an konuşamıyor arkadaşım. Çok yorgun. Bitkin.
Hayır hayır, bu tatlı yorgunluk. Allah'ım kolaylıklar versin. Kur'an kurslarımızı güzelleştirmeye çalışıyoruz. Çocuklarımızın güzel bir yerde, nezih ortamlarda eğitim görmesini istiyoruz. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyoruz. Burada emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Başarının devamını diliyoruz.
Allah razı olsun hocam.
Veli hocamı konuştum. Veli hocam.
Yine Veli hocam ustalığını gösteriyor, icra ediyor.
Estağfurullah, benden usta olmaz işte. Koyunun olmadığı yerde Abdurrahman demişler.
Estağfurullah hocam.
İdare ediyor. Ne yapıyorsunuz?
Canlı yayın yapıyor hocam.
Hayırlı olsun bakalım. Veysel'i tembih et, bir yere gitmesin. İkide bir kaçıyor kaçıyor, toprak yerlere gidiyor. Ben onu betona çağırdım, o toprağa gidiyor.
Öyle mi Veysel hocam?
Aynen.
İşten kaçıyor diyor.
Yok yok. Nerede iş var oraya koşuyoruz.
Nerede kolay iş var oraya kaçıyor diyor. Zor işleri bırakıp da diyor.
Hayır hayır, kesinlikle. Nerede zor iş var oradayız.
Ha, Kemal abi de canlı yayına geçmiş. Gel oradan ne bakıyorsun? Gel de burada çalış.
Ha, Hasan Hoca da akşamaca burada oyalanıyor ne varsa.
Ulan kardeşim çalışıyor.
Ne var bu?
<laughs> Altın bulacak altın.
Oyalanıp duruyor, bir şeyler çıkacak diye seviniyor. Rabbim vermiş zaten. Allah razı olsun.
Hasan hocam inşallah altını çıkartırsın da Sorgun Müftülüğün bütün borçlarını kapatır.
Burası bir sadaka-i cariye. Burada kimin emeğe geçtiyse bu eser yaşadıkça inşallah onların da sevapları kat kat artacak. Ve devamını bekliyoruz.
Amin.
Bu burada bitmeyecek inşallah.
Maşallah Abdullah Hocam. Kolay gelsin hocam.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sizin en hayırlınız insanlara en faydalı olanınızdır buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Allahümme salli ala Muhammed.
Bizler de bu Kur'an kursunda hayırlı evlatlar yetiştirilmesine vesile olmamız sebebiyle Sayın Müftümüzün talimatlarını her zaman yerine getirmek amacıyla burada çalışıyoruz.
Çeviriyorum şimdi. Toplanmış bulunuyor.
Cenab-ı Hak bütün İslam aleminin, bütün kardeşlerimizin halis niyetlerini kabul eylesin.
Amin.
Amin.
Bu arkadaşlarımıza da bu tür çalışmalarında kolaylıklar diliyorum.
İnşallah.
Allah razı olsun herkesten.
Teşekkür ederiz hocam. Size de kolay gelsin. Evet Günay hocam. Eline küre almışsın hiç boş boş duruyorsun. Ben anlamadım ki.
Ya zaten herkesin gözü benim üzerimde.
Adamda kelime mi kaldı mübarek?
Çalışsam da çalışmıyor diyorlar, çalışmasam da çalışmıyor diyorlar.
Adı diyor çıkmış,
En iyisi çalışmayayım da
Ama
adı çıkmış.
çalışması diyorlar diyor.
Emrah'cığım şunu da unutma, bu işlerin başında organizatör lazım. Yani organizatör olmayınca bu işler yürümez. Hocam söylüyor, biz de o organizatörü yerine getiriyoruz.
Talimatları getiriyoruz inşallah.
Bu zor işleri de bildiğin gibi arkadaşlarla beraber yapmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun hocam. O da bir.
Rabbim herkesin hayrını kabul eylesin. Bize de güç kuvvet versin, irade versin.
Amin.
Bu işleri yapmaya devam edeceğiz. Durmak yok, yola devam.
Amin.
Vay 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 vay.
Emre Hoca'yı da al bakalım Emre Hoca. Genç delikanlılar.
Emre hazırlan, Emre geliyor.
Ay maşallah gençlere bak. Evet Emre Hoca.
Efendim hocam.
Sen neler düşünüyorsun? Maşallah sabahtan beri iyi çalışıyor. Şöyle takip ediyorum. Hiç kaytarmıyorsun işten. Düşüncelerini alalım.
Allah Rabbim burada okuyan öğrencilerimize nice yerlere, nice güzel yerlere gelmeyi nasip eylesin inşallah.
Amin.
Düşüncelerimiz bu. Rabbim hayır sahiplerinin hayırlarında kabul etsin.
Amin, amin.
İlçe müftülüğümüz olarak müftülüğümüzün yanındayız.
Evet, teşekkür ediyoruz Emre hocamıza da. Evet, Hafız Erhat hocam.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Teşekkür ediyoruz emeklerin için.
Emrah yeter gari, bir de aleyhimize delil olarak kullanacak.
Vallahi bir de senin şey yapalım, sen de bu.
Ya.
Öyle bir gözük ya.
Yok ya.
Şoför arkadaşın duygularını da al bakayım. Ne diyor?
Hadi bay.
Buraya bir çekek gel gel. Buraya bir çekek hadi.
Abi kazım işi, kazım ekibi devam etsin.
Tamam.
Kazıma ekip devam ediyor usta.
Tamam Veysel'cim. Yeter ki sen